Merhaba Code is Life takipçileri. Bu video hayat kodlayanlardan olmak sloganı ile yola çıkan Code is Life oluşumu tarafından oluşturulmuş ücretsiz düzenlenen eğitimin kaydıdır. Video içerisinde göreceğiniz kişisel bilgiler içerebilecek tüm içerik sahiplerinden izin alınarak yayınlanmış ve tüm hakları Code is Life kanalına aittir. Eğitim 25 saatlik C Sharp'a girişin ilk dersini kapsamaktadır. Code is Life oluşumu içerisinde sürekli verdiğimiz bu eğitimler online olarak özel ders kalitesinde verilmektedir. Eğitimlerden haberdar olmak ve katılım sağlamak için kanala abone olduktan sonra zil butonuna tıklayıp tüm bildirimleri açmanız ve bildirilen yönergeleri takip etmeniz yeterli olacak. Ayrıca video açıklamasında bulunan Discord sunucusuna ve Telegram sohbet grubumuza giriş linkleri ile birlikte diğer sosyal medya hesaplarımızın linklerini bulabilirsiniz. Katılarak gelişiminize yardımcı olabilir, çevrenizi genişletebilirsiniz. En önemlisi proje ortakları ve çalışma arkadaşları bulabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Burada görmüş olduğunuz şu kelime var ya, hayatınızda her şeyi bunun üzerine kurmanız gerekiyor. Yani C Sharp tarafındaki hayatınızı, her şeyi buradan kurmanız gerekiyor. Hayatınızdaki her şey bu. C Sharp'taki her şey System Object'ten türer. Bunun nedenlerini de ilerleyen zamanlarda göstereceğiz. Fakat şurada Tools dediğimiz bir yer var. Bakın. The .NET SDK is a set library diye gidiyor, tamam mı? Şurada şöyle bir şey var. It includes the MS Build Build Engine the Roslyn. Bunun anlamı ne biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? C Sharp kodlarınızı MS Build denen bir yapıyla derler. MS Build'la beraber kodlarınızı derler, MSIL'a çevirir. Proje dosyalarınızın içerisinde şöyle XML'ler oluşur. Bu XML'lerde bulunan konfigürasyonlar MS Build tarafından okunur. Kodun nasıl derleneceğinin bir şeması MS Build tarafından oluşturulur. Kodun şemasını MS Build oluştuktan sonra bu kodun oluşan şemasını Roslyn'e gönderir. Roslyn bir derleyici sevgili arkadaşlar ve bakın The .NET Compiler Platform. Özelleştirilebilir. Kendi özelleştirmelerinizi kurabilirsiniz. Müdahale edebilirsiniz. Kodun nasıl geliştirilmesi, daha doğrusu derlenmesi gerektiğini söyleyebilirsiniz. Kodu nasıl oluşturacağını, nasıl oluşturmayacağını söyleyebilirsiniz. Roslyn, Microsoft tarafından geliştirilen .NET programlama dili için açık kaynaklı bir derleme ve analiz aracıdır demek yanlış olmaz sevgili arkadaşlar. Bu .NET kodunu derlediği gibi MSBuild gönderiyor buraya. Diyor ki derle bunu hadi diyor. Bir de analiz et. Ne demek analiz et? Roslyn C# kodunu derlemeden önce dosyalara dönüştürüyor. Aynı zamanda kodu derlemeden önce analiz ediyor. Yani kodun syntax'inde, semantiğinde bir yanlışlık var mı? Kodda hata var mı? Diye bunları kontrol ederek size hata veriyor ya da kodu derliyor. Yani size hataları gösteren şey MSBuild aracılığıyla Roslyn Builder Compiler. Roslyn'in syntax'ine düzeltiyorum. Source'una buradan ulaşabilirsiniz. Gördünüz mü? Kodlar burada. Bu bir compiler. Yani .NET kodlarınızı analiz eden, .NET'in içerisindeki syntax'ınızı kontrol eden yapı. Syntax nedir bilmeyen var mı? Kodun yazım stiline ne diyoruz? Yani her dilin kendine ait bir syntax'i var. Kodun içindeki yazdığınız stile işte parantezler, köşeli parantezler, süslü parantezler. Kodun yazım stiline syntax diyoruz. Roslyn'i de anladık. Roslyn'i anlamayan var mı? MSBuild projenin XML dosyasını okuyarak şöyle şeylerimiz oluşuyor. Bunları göstereceğim. Property gruplar. Bunların hepsi sevgili arkadaşlar CS nokta, bakın şurada yazıyor mu? Hiç göstereceğim bir yer var mı? myproj.proj yani CS proj aslında bu. Bu Visual Basic dosyalarında VB proj, C# projelerinde CS proj. Proj dosyalarınız içerisinde şöyle tanımlamalar var. Kodun nereye, nasıl, hangi platformlara, hangi dosyaları içermesi, hangi dosyaları exclude edeceğin, yani hariç bırakacağın. İşte oluştururken bir dosya klasör oluşturmalı mısın? Bir yerden bir yere bir şey kopyalamalı mısın? Log oluşturmalı mısın? Vesaire vesaire bir ton ayar. Burası derin derya bu arada. Yani bunu ezbere bilen kimse yoktur ama yani günün sonunda ihtiyacınız oldukça bunları da dokümantasyonlardan bulabiliyorsunuz. Çok fazla parametre var sevgili arkadaşlar. O yüzden hani ben detaylarına girmiyorum diyorum ya, işte şuna girmeyeceğim, buna girmeyeceğim, şuna. Abi hepsini bir anda anlatamam. Siz de anlamazsınız zaten. Ben de ne anlattığımdan bir şey anlarım, ne size verdiğim eğitimden bir şey anlarım. Günün sonunda odaklanmanız gereken nokta C#. Bakın C Sharp'ı öğrenin. Size garanti ediyorum. .NET ekosistemi içerisinde çözemeyeceğiniz hiçbir şey yok. .NET Core'la beraber hayatımıza bakın geldi. .NET Core 3.1'den sonra .NET denen bir tane CLI kodu geldi.
Command Line Interface, yani kodlama, komut arayüzü, komut arayüzü. Görsel olmayan ve sistemin her şeyine müdahale edebileceğiniz bir arayüz. Ben terminal kullanıyorum. Terminali nereden edinebilirsiniz? Terminali Microsoft'un store'undan edinebilirsiniz. Veya Linux kullanıyorsanız Linux'taki gömülü IDE'lerden veya Xterm'le, yani Xterm'le değil, macOS'un Xterm'iyle de .NET'i ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Terminali de buradan edinebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, bakın burada zaten .NET'in, yani .NET tarafındaki, şöyle en başa geleyim de en baştan anlatalım. .NET Command'ın bir sinopsisi var. Yani sinopsis ne demek? Bizim CLI tarafındaki .NET CLI değil. CLI tarafındaki, yani Command Line Interface tarafındaki şu siyah ekrandaki kod komutla ilgili verilen bilgiye sinopsis diyoruz. Yani help tarafındaki şu bilgiye sinopsis diyoruz. Şöyle veya yok oldu. Evet. Bu sinopsis kodla ilgili bilgi veriyor. Yani komutun nasıl kullanılacağıyla alakalı genel bilgi veriyor. Linux tarafında da man dediğimiz bir şey var, tamam mı? LS diyorum. Evet. Mesela bunun sinopsisi de, yani ls komutuna ait sinopsis de burada sevgili arkadaşlar. Linux tarafındaki dokümantasyon da böyle. Linux tarafındaki daha gelişmiş bu arada. Şimdilik onu söyleyeyim. Evet. Şimdi .NET'in CLI tarafında istediğiniz herhangi bir projeyi, .NET ile ilgili herhangi bir şeyi yapabilirsiniz. Proje oluşturabilirsiniz, dosya oluşturabilirsiniz, silebilirsiniz, sürümü değiştirebilirsiniz. Aktif versiyonu görebilirsiniz. Örneğin herkesten rica ediyorum. .NET tire tire versiyon tire v yazsın mesela. Tire tire v yazsın şöyle. Tire v değil, tire tire versiyon. Evet, tire tire versiyonu yazdığınızda şöyle bir sonuca varıyor olmanız gerekiyor. Yani 7 ve benzeri bir sonuca varıyor olmanız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra biz ilk projemizi oluşturacağız ve ilk projemiz üzerinden devam ediyor olacağız. İlk projemiz nedir? Bizim hemen .NET New'e gelelim. Bakın burada dokümantasyon var, gördünüz mü? Çok basit aslında. Ne oluşturacağım? Yeni bir şey. Yeni bir şey ne? New. Okey. Ne oluşturacağım? New template. Yani yeni bir şey. Yeni liste değil, yeni search değil, install değil, uninstall değil, update değil. Yeni bir template oluşturacağım. Yeni template'e geliyorum. Bakıyorum buradan. Bakın, görüyor musunuz?
Burada da new list diyelim. Bak, new list ile template name'leri veriyormuş, tamam mı? Ona bakalım. Şuraya dotnet new list yazdığımda bakın gördünüz mü? Bir sürü liste çıktı şöyle. Sizde de bunlara benzer şeyler çıkacaktır. Ama bizim istediğimiz şey console app. Siz de şunu görüyor olmanız gerekiyor. Mesela şurada example var. Şimdi bakın. Dedik ya, C Sharp'la ilgili bir proje oluşturacağız. .NET Console Application dediğimiz, yani şöyle siyah ekranda sonuçlarımızı gösterebildiğimiz, sağ tarafta siyah ekranda sonuçlarını gösterebildiğimiz bir proje oluşturacağız. Console Application. Ve tamamen onun üzerinden gideceğiz. Windows uygulamasına da geçeceğiz sonlara doğru ama hani Windows'un anatomisiyle ilgili bir şey göstermeyeceğim. Buton nedir, bilmem nedir. Sadece görsel olsun diye bazı şeyleri kolay göstermek adına Windows'a geçiş yapacağız. Ama tamamen olay C Sharp'ın kodlarının okunması. Yine altını çiziyorum. C Sharp'ın kodlarının okunması. Herkesten ricam sevgili arkadaşlar. İlgili klasörünüze gidin. .NET new boşluk console yazdığınızda bir tane proje oluşturacak ve proje içerisinde baktığımızda OBJ klasörü 001 CS proj. Şimdi biraz sonra bakacağız buna. Bir tane de program CS adında bir tane dosya oluşturdu. Program CS'in ne olduğunu bilmeyen var mı? Sevgili arkadaşlar, buradaki aslında OBJ klasörünün herhangi bir anlamı yok. Bunu görmeyelim. Şimdi herkes bu klasör içindeyken burayı görebiliyorsa herkes, kod boşluk nokta yazıp Enter'a bastığınızda Visual Studio Code'un o klasör içinde açıldığını göreceksiniz. Ve bir tane de bin dosyası oluşturdu dikkat ederseniz. Bin dosyası oluşturmasının en büyük sebebi sizin ilk başta yüklemiş olduğunuz şey vardı ya. Yüklediğimiz için bin dosyasını oluşturdu. Çünkü C Sharp Compiler compile edemez Visual Studio Code. Bazı eklentiler yüklemek zorundasınız. Burada bende böyle bir uyarı çıktı. Muhtemelen sizde de çıktı. Required access to builds and debug are missing falan falan add them. Evet, yes. Ekle. Yani debug için gerekli araçlar var. Bunları eklemek istiyor musun? Evet, ekliyorum. Bak, VS Code diye bir şey oluşturdu. Dosyalar çoğalıyor. Anam, gitgide çoğalıyor. CS Proj dosyasını açtığımızda dikkat ederseniz XML tipinde bir yazım formatı var ve bu XML tipindeki yazım formatı bahsettiğim üzere sizin MS Build dediğimiz, yani biz bunu derlediğimiz zaman MS Build geliyor, burayı okuyor ve program CS dosyasını, yani CS C Sharp demek aslında, C Sharp dosyalarının hepsini derlemek için Roslin'e gönderiyor. Roslin'de derleyip sintakslarını analiz edip, kodu bir analiz edip, semantiğine bir bakıp, çalışma tarzına bir bakıp hata var mı yok mu kontrol ediyor. Eğer yoksa onları derliyor ve bir DLL dosyası haline getirip bin klasörü içerisine atıyor. Bin klasörümüz şu anda bu. Ctrl Shift P'ye bastığınızda şurada bir tool açılıyor. Ve bu tool'a new terminal yazarsanız create new terminal dediğimiz bir şey var. Ctrl Shift çift tırnağa bastığınızda doğrudan açılan bir şey var. Alt tarafta bir tane terminal açıyor sizin için. Açamayan varsa söylesin, hemen anında müdahale edelim. Nokta CS dosyaları C Sharp'ın CS, C Sharp'ın kısaltılmışı ve derlenebilir kodların hepsi CS ile biter. ASP.NET'te bu durum farklı. Orada CSHTML dosyaları da derleniyor çünkü. Yani CSHTML dediğimiz dosyalar var, onlar da derleniyor. C Sharp'ın kodlarının bulunduğu CS dosyalarıdır ve derlenen dosyalar CS dosyalarıdır. Bilmemiz gereken en önemli noktalardan birisi console write line sevgili arkadaşlar. Ekrana bir şey yazar. Ekrana bir şey yazan konu budur. Run kısmından şurada Run without debugging ve Start debugging var. Eğer Start debugging'e basarsanız programınız çalışır. Bu arada projenin paketlerini yüklüyor. DLL'i oluşturdu. Bakın DLL'i oluşturdum dedi şuraya. Gördünüz mü? Kodu derledi ve ekrana Hello World yazdı. Gördünüz mü? Bunlara bakmayın. Şurada Hello World yazdı. Gördüm. Okey. Bunu yazdığını gördükten sonra şimdi bu birinci yapı. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Terminali yine açarak terminali açıyorum. Tamam mı? Terminal içerisinden terminali kapattığınız zaman şey geliyor. Terminali açtım. Şimdi terminal açtıktan sonra şuraya dotnet run derseniz projeniz çalışır. Gibi bu eğitim 25 saatlik bir eğitimin ilk dersinin düzenlenmiş halidir. Bu tarz eğitimlere katılmak için kanalı ve sosyal medya hesaplarımızı takip ederek abone olmayı ve bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.